Menopozda kanama, adetleriniz bittikten, kesildikten sonra menopoz yaşlarında bir yıl boyunca adet görmüyorsanız artık menopozdasınız demektir. Bu bir yıl süreçten sonra olan kanamalara postmenopozal kanama, yani menopoz sonrası kanama diyoruz. Menopoz sonrası kanama olmuşsanız, yani kesildiniz, bir yıl boyunca hiç adet görmediniz, tekrar kanadınız. Aksi ispat edilene kadar bunun altında bir sizin yaşam sürenizi kısaltacak bir hastalık olabilir. Onun için kadın doğum hekiminize mutlaka başvurmanız ve hemen hemen her olguda da rahim içinden biyopsi alarak ve sıkı bir jinekolojik muayeneniz yaparak, yumurtalıklarınız görüntülenerek mutlaka muayene edilmeniz gerekir. Ancak bu muayeneler yapıldıktan sonra hekiminiz size bu bir atrofi kanaması, problem yok, tahrişten oldu, incelmeden oldu lafları denebilir. Ama bir menopozda kanıyorsanız bilin ki bunun altında bir problem çıkabilir. Mutlaka kadın doğum doktorunuza başvurunuz.